Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yollardayız arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Bugün YouTuber arkadaşımız Kapadokya ve bize gidiyoruz. Bizi davet ettiler. Ürgüp Nevşehir tarafında oturuyorlar. Onları ziyarete gideceğiz. Aynı zamanda eşimin de yakın arkadaşı olur. Kendisi ailecek görüşüyoruz.
Dondurma yiyeceğiz.
Bugün onlarla birlikte bir gün geçireceğiz ve buna da sizleri tabii ki dahil edeceğiz. Şimdi yola çıktık. Bakalım bugün içinde bizleri neler bekliyor. Hadi gelin hep birlikte görelim.
Babam dondurma yerdi.
Hemen vereyim diyor.
Anne biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Anne biz nereye gidiyoruz? He? Biz nereye
Arabalar orada gelmişler.
Nereye bak.
Şura bak anne bak. Araba olan yer var ya.
Beyaz görünen yer var oraya gidiyor.
He.
Normalde evlerin önünde.
Ha işte ora. Evler Ürgüp'te.
Ha.
Ne? Ne yapıyorsun sen burada? He?
Keşke şurası.
Bak şura hep onlar matarla. Ekili yerler var ya.
Şu ağaçtakta neyse bak ya nasıl büyük.
Şunlar neymiş? Ayva mı ne?
Kurak yerde bak hele kurban olayım Allah'ım. Şunlar ne asmalar. Burada işte öyle gezmeye mi geliyorlar, oturuyorlar.
Yiyorlar, içiyorlar, oturuyorlar. Bak şunlar asmalar.
Ne güzel şeymiş bak hele. Çömlekler de üstünde takılı. Üzümlere bak maşallah.
Ürgüp'ün üzümü meşhur zaten.
Bunlar niye böyle kupur gibi olmamış İbrahim?
Bakım yapıyorlar. Aha insanın babası çalışıyor.
Korkuluğa bak.
Ha, gelmiş Ayşe abla.
Çay kaynıyor bak.
Arkadaşlar öyle güzel bir yerdeyiz ki gerçekten Kapadokya ve biz ailesi olarak çok güzel bahçeleri var. Yolunuz düşerse sizleri de buraya bekleriz. Bakın burada kabaklar, salatalıklar, biberler hepsi ekili. Gayet güzel yapmışlar. Bakın böyle dolma biberleri büyümüş. Halen çiçekli olanları da var. Bütün bu sıra boyunca burası dolma biber.
Buralarda tarlalar kaça gidiyor?
Bakın böyle ekmişler. Bu salatalık galiba. Aa, bakın. Ben bunu koparayım. Bu benim kısmetim olsun. Ben bunu yiyeyim. Gayet güzel. Bakın burası böyle büyük bir bahçe. Korkuluk falan da dikmişler. Burası da ince acı biber bakın.
20 milyar liralık arsa alayım, buraya bir tane gece gündüz devletten yaptırayım. İçeyim bak şaka baka değil.
Böyle yapmışlar. Çok güzel oldu. Artık öğlen saatlerine geldik. İlk geldiğimizde kahvaltı falan yaptık. Çok güzeldi. Bütün her şey organik. Bakın burada kapya biberler büyümüşler. Kahvaltımızı en organik şekilde yaptık. Çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Şu an oturma modundayız. Buraları size göstereyim. Gayet ferah bir alan. Gayet büyük. Maşallah, bakın domatesler de buradaymış. Onları da göstereyim. Domatesler. Domates de çeşitli dikmişler galiba. Yani bahçe domatesi. Şişe domates şeklinde. Bakın burada ne buldum. Bakın burada. Çok güzel bir patlıcan. O kadar güzel ki, o kadar küçük ki henüz. Burası da patlıcan. Bakın burada büyüyenler var. Bunları da göstereyim. Bunlar büyümüşler. Koparmaya hazır. Bakın. Dikenleri de var. Dikenleri batıyor biraz ama gayet güzel olmuşlar maşallah. Bayağı zahmetli iş ama çok güzeller.
Diyor ki şöyle bir içinde bu kadar bir içinde
Bahçede evin hemen yan tarafında. Oraya da ekilmiş. Burası ev. Üst tarafta alttan su çekerek su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Jeneratör var yani. Bizimkiler şu an muhabbetteler, sohbetteler. Maşallah çok güzeller her şey.
Onun yanından bana bir arsa versin herif.
Yani
Ben onun yanına.
çıkamıyoruz.
Vallahi çok ciddi.
Ben de o esnada sizlere bahçeyi göstereyim istedim. Gerçekten çok güzel. Biber çeşitleri, domates çeşitleri, patlıcan
He, ben de senden olayım da ben alamam.
var bahçede. Dediğim gibi bugün buradayız. Burayı ziyarete geldik. Kapadokya ve biz ailesine.
Hariç, şu gördüğün yer hep bana ait.
Buradayım bebeğim.
Köyde ne ya? Orada
El salla bana.
Yolun üstünde aynı şu bizim mavi boru var.
Hadi el salla bana.
Bu mavi borunun oradan serdi getirdi.
O boru kışın donmayacak mı?
Kışın zaten burada durmuyorlar. Kışın su olmaz.
Burası da böyle arkadaşlar.
Ot anlamaya başladım.
Hastaya bakıyorum ben.
Hmm.
Hastaya bakarken hasta inatlık etti. Hastayı böyle kaldırayım derken, şöyle kucaklayayım derken hasta da kendini kaldırıp kaldırıp atıyor böyle.
Söndürme öyle söner ama. Hasta.
Onu şöyle kucaklayayım diye eğilince dengesiz benim sırtımdan çıktı. Kadın orada bıraktı, ben ameliyata girdim.
Benim işim mangal.
Güneş rüzgarı.
Yoksa platin, bir de platini koydum, doktor bana dedi ki hastanenin koyduğu şey var, platin var dedi. Bir sene durup hastaneye yapar dedi.
Bizim bir arkadaş vardı. Allah rahmet eylesin.
Ama sen üstüne para koy da iyisini alırsan.
O da bekledi bekledi çıkmadı. Çıktı. Pandemi çıktı. 65 yaş üstünü götürmediler. Öyle kaldı.
İhsan, şuradaki kutuda gilamada var, tutmadıysa ondan al.
Şimdi de dolar arttı. Parası yok. Yo tuttu. Gidemedi. O da gidemedi. Gidemem ben.
Bak şu tarafta çubuğumuz var ya, şu taraflarda götürdü herhalde bunu çubuk.
Keşke o zaman dolara falan şey olsun.
Ramada.
O zaman hiç yok para dışında gidemem.
Baba elini
Daha gençken arabamda şu beraber arkasında dururdu bir yere giderken.
Abi
Şimdi kömürlüğe kaldırdık.
Kayseri tam teşkilatlıymışsın anlaşıldı. Maşallah maşallah.
abi de şey orada saatimi hariç yani.
Teyze kaç çocuğun var?
O bize akşam o gelir.
İki, bir oğlum bir kız.
270 lira, 300 lira vereceğim.
Niye?
Yeter ama o zaman hiç sorma.
Öyle gideceğim. O da ne alacak?
Hadi bizler neyse ya. Aman bizlere kayıştı.
Valla o döneme göre iyi.
O zamanın şartları da çok zordu. Şimdiki gibi ne hazır bez vardı, ne bir şey vardı.
İyisini yapmışsın.
Petrol var, var.
O dönem bez yıkamakta.
O bazen bezleri sitiliye sitiliye.
Kız? Arkadaşlar şimdi bahçeye giriyoruz. Ürün toplayacağız. Kısmetimizde ne varsa.
Arkadaşlar mahsulleri topladık. Domates ve biberlerimiz burada. Biz de artık dönüş yoluna doğru eve geçeceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.